Erdoğan Ankara'daki bir açılışta bir kez daha sonbahar korkusunu dile getirdi. Erdoğan, hukuksuz yapacakları her eylem devletin o bükülmez bileğini karşısında bulacaktır dedi. Erdoğan'ın Mısır'la ilgili konuşması sırasında kullandığı yarın aynı şeyle biz imtihan oluruz ifadesi dikkat çekti. Başbakan Tayyip Erdoğan Ankara'da Yeni Çiftlik Bulvarı'nın açılışında konuştu. Erdoğan bir kez daha halk hareketinden duyduğu korkuyu dile getirdi. Erdoğan, sonbaharda yapılacak eylemler için hukuksuz yapacakları her eylem devletin o bükülmez bileğini karşısında bulacaktır dedi. Erdoğan, yok orası şunu der, Batı bunu der, bizi ırgalamaz ifadelerini kullandı. Suriye ve Mısır'daki gelişmeleri de değerlendiren Erdoğan, Birleşmiş Milletler ve Arap Ligi'ni eleştirdi. Erdoğan, Birleşmiş Milletler ve Arap Ligi hala üzerine düşen görevi yapmamaktadır diye konuştu. Eylemlerin sert şekilde bastırılacağı tehdidinde bulunan Erdoğan'ın Mısır'la ilgili yarın aynı şeyle biz imtihan oluruz sözleri dikkat çekti.